İskandinav mitolojisinde göklerin efendisi Odin'di ama yeryüzünün gerçek sahibi toprağın tanrıçası Jörd. Adı yer anlamına gelirdi. Dağların sessizliği, ovaların bereketi, toprağın sabrı hep onunla anılırdı. Efsanelere göre dünya ilk dev Ymir'in bedeninden kurulmuştu. Etinden toprak, kanından denizler, kemiklerinden dağlar, kafatasından gök kubbe yapılmıştı. Bu yüzden Jörd sıradan bir tanrıça değildi. Ymir'in soyundan gelen Jotun ailesinin bir üyesi, toprağın bizzat kişileşmiş haliydi. O tanrılarla devlerin aynı kökten geldiğini hatırlatan canlı bir köprüydü. Yukarıda düzeni kuran tanrılar vardı, aşağıda ise Jord'un sessiz ama vazgeçilmez gücü yatardı. Jord'un iki yüzü vardı. Biri bereket, tohumun çatlaması, yağmurla şen toprak, hasat zamanı yükselen başaklar gibi. Diğeri ise dayanıklılık ve öfke, yerin sarsılması, dağların yıkılmazlığı, toprağın kabarıp her şeyi yutacak gibi oluşu. O hem yaşatan hem de gerektiğinde hatırlatan bir güçtü. Toprak benim, sınırı ben çizerim derdi. Ama Jord'un bir de sessiz trajedisi vardı. Toprak olmadan hiçbir hayat mümkün değildi ama destanlarda onun adı nadiren anılırdı. Sahnenin ışıkları çoğu kez göklere çevrilmişti, en vazgeçilmez güç en sessiz biçimde unutulmuştu. Yine de insanlar tarlayı sürerken, hasadı toplarken her adımda Jord'un omuzlarında yürüdüklerini bilirdi. Çünkü o mitlerin en gürültücü kahramanı değil ama en kalıcı nefesi ve en güçlü bağlardan biriydi. Toprakla göğü, devlerle tanrıları birbirine bağlayan anneydi. O göklerin gürleyen koruyucusu Thor'u doğurmuştu.